Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Skibidi Toilet Tower Defense Tycoon. Yani bu normal oynadığımızın farklısı sadece. Ödülümüzü alalım. beş yüz para. İyi. Dalga da mı var oyunda acaba? Level up. elli dolara ihtiyacım var. dört yüz kırkım varmış, tamam. Cameraman. <laughs> beş yüz hayır. Neyse. <gasps> Bu sefer gerçekten yandım. yüz elli para çek. Şuraya koyalım. Hadi. Cameraman. Cameraman, kameraman. Hop şöyle alalım. Tamam, önemli değil o kadar. altı yüz koyalım. Önce para. Önce para. Hadi be, para yavaş artıyormuş. Kaç para kazandım? bir K. bir K, bir K, bir K. bir K'ya upgrade atalım şunu. Level up. Tamam, iki yüz doksan liram kaldı. beş yüz altmış. Hadi de altı yüz elli, tamam. Tamam, koyduk. Şimdi bunu da koyduk da bu ne gönderiyor bakayım. Kamera kafa gönderiyor. Kamera kafa. Şimdi bir buçuk K yapalım. Ödül gelmiş. iki bin para. Yine şey geliyor. Tamam, benim. Ben şunu bir upgrade atayım. Evet, ilk defa kazandık arkadaşlar. İlk defa. Hoş geldin Kerem.
Hı.
Hmm. Pijamas gelir. Arkadaşlar ben birazdan geleceğim. Şunu Kerem şunu da geliştireyim. Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Şuradan. iki K olmuş paramız. Hemen şunu şey yapalım. Arkadaşlar birazdan geleceğim ben. Şöyle ha birazdan geliyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Paramız beş K olmuş. yedi nokta yetmiş beş K. Şu beş K'lı upgrade atayım. iki nokta yetmiş beş K var. beş K money. Ya Kerem yeter be. Arkadaşlar ben birazdan yine geleceğim. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi şunları koyalım. Şuraya bir tane daha koyayım ya. Yoksa gelecek. Geçecekler. Vursana. Ya.
Koydum. Ah, beş K istiyor. Gideyim de şuradaki şey. O da beş K istiyor. Öf, yandım. Yine beş. Aa, gittim. üç yüz altmış. beş nokta on iki K. Koyalım. Okey. Bu ne? Çok komik. Neyse, şimdi ben baştakileri upgrade atayım. Biraz. Şöyle. Oo, level up. Kaç K istiyor? Bitmiş bu. Tamam. on K'ya ne istiyor? Money upgrade. Tamam, bekleyelim. Şundan ödüllerimiz varmış. Şu cevherler ne işe yarayacak? Hop, on bin olmuş bile. Şimdi para daha önemli. Şöyle para artıracağım koyduk. Şu beş K'lık şeyi istiyor. E, para heh, çektim. Az kaldı. Yes. Yes, tamam. Aleyküm mesela. T V Man yine. Ne koyulmadı? Heh. Acaba başkaları da atak var mı? Atak. Atak yapabilirmişiz. Paramızı çekelim. beş K'da olsun, öyle gidelim. Şu easy'ye atak yapalım. Atak. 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 Niye birisine atak yapamıyorum? Yok. Atak yapamıyorum ya. <laughs> on bir K. Chat'e bakalım. Chat'te de bir şey yok. Allah. Şimdi nereye gideceğim ben? Eğer olmazsa Aspin gelmiş. Önce ödülümüzü alalım. yetmiş oldu. Spin bir. Çevir gitsin.
beş elli bin para geldi. Şunları upgrade atalım. Oo, yok, yüz k. E gitti. Bu da yüz k. Level up. Tamam. yüz k. Oo, bu neye dönüştü ya? Geliştir. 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 O large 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 şey değil mi bu? Large speaker man. Bunda da daha şey. Titan T V Man var. Duvarları koyalım. Ne istiyor bu? <laughs> Geçemiyoruz. Heh. Bir savaşa mı gitsek? Atak. Heh. Aha da atağa geldim. Şunu gönderelim. Sonra şu beş K'lıktan. Yine beş K'lıktan. Ondan sonra şundan. Bir tane de bundan gönderelim. <laughs> Yandılar. <laughs> Adamın mekanına soygun. Dayandık be. Soygun dayandık. Arkadaşlar bu Nightmare bu? Ya bu şeydeki değil mi? E, exit. E, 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 abi ben yanlış yere gelmişim. Exit attack. Sıfır paramı. on iki K oldum. Yuppi yahu. Okey. Bir işe yaramayan bir şey yine. Bir K'lık duvar. Geç geç. Bunları sonra para para zengin olunca. Ya niye oyun bize şunları upgrade yaptırtmıyor? Oyun benden bilmesi. Yani söylüyorum sadece. Öbürünü upgrade yapacağım.
Lan sana niye upgrade atamıyorum? Ha, bitirmişim çünkü. Tamam, öbürüne geçtik. Para yüz yirmi dolar artıyor bazılarında. Hatta fazla bile, altmış altmış altmış. Kim atak yaptı? Hiç kimse. Bu normal atak, bebe ata. Çok güçlüyüm ben. Kazandım. Yuppi. on bir K'ya gidelim, bir savaş daha atalım. Tamam. on bir K'm var. Şundan. Şu... E. Ne oluyor şimdi? E. Arkadaşlar reset çekelim. Olmuyor. Heh, tamam. E ne oldu şimdi? Bu kadar tuvalet geleceğini hiç bilmiyordum. Hazırlıksız yakalandım. Seni upgrade yapmamayı unutmuşuz. Sana bir upgrade daha acil. Seni geliştirmemiz gerek. Yap. Şuradan. Bu tuvalet çok güçlü. Aa. Max level. İşte bu tuvaleti öldürmek zor. Ölmeyecek ki. Keşke Robux mu olsaydı. Dur. Dur. Skibidi tuvaletler kazandı bu, bu bölüm. Atak yapmış Minakin. Bekle bekle sen Minakin. Paramı hızlı, hızlı arttıranlardan geliştireyim ben. yüz yirmi, yüz yetmişe çıkıyor. Tamam tamam. Bekle. Param daha hızlı artsın. Portal mı varmış?
Zaten aynı neredeyiz. Bir sonraki için Rabbit. Rabbit bu bölümde yapamayabilirim ama arkadaşlar. Belki üç dört bölüm sürer. Arkadaşlar böyle geliyorlar. Gelin çektik. Yine o tuvalet mi geldi? Yandık. Ya bu tuvalete, bu tuvaletleri öldürdükten sonra en zor iş bu. Bunu bile öldüremiyorlar. Bir canı bile gitmemiş ya. <laughs> Bebeğimiz biz de. <laughs> Ne? Savaş ilan edeceğim. Miyakin amma sen de savaş açtın ya. E bu gittikçe gidiyor oyuncak araba tuvalet. Araba tuvalet. Araba skibidi. Functional floor. Tamam, onu biliyoruz. Ama gidiyor işte ya hak. Yok, bu gidiyor. Savaş ne zaman bitecek bana söyleyin. Hmm. Para çektik. Ne işimize yarayacak? Maxlandı, tamam. Buralar bebek paraları. Ödül gelmiş, haberim yok. Point Breaks. Potion. Bakıyoruz. Ne bu şimdi? İki katı win mi? Para mı yani? Barikat. Barikat alalım. Skibidiler geliyor arkadaşlar. E bu yolu ne yapacağız? Ya yine mi aynı şey ya? Yine ödül. elli bin K. Bir spin. elli bin gelsin, hatta yüz bin. Varsa yüz bin. yüz bin, vallahi yüz bin geldi.
Şu kamerayı ya Titan T V Man mi yapsam? Hmm. Yapsam mı ya? Hadi altmış iki K harcayalım gidelim. Hmm. Paraya çekelim biz şimdi. dokuz kalmış. E, çekmedi parayı. Araba tuvalet gidiyor, neyse o hep gidiyor zaten. yüz yetmiş üç K'mız oldu. Hmm. Bence upgrade atayım gitsin ya. Şöyle bastım artık. Tamam, para da verdi. Acep. Ve Titan T V Man. Of, çok rahat yani yendik bu sefer. Bir sonraki elde görüşeceğiz. Şimdi önce şu para verini maxlayalım. Tam maxlandı bu da. Niye maxlanmadı mı? E niye bu hala? Bu niye kutu? Ha, şimdi atmaya başladı. Bir an bütün param boşuna gitti sandım. Koy koy. Ne upgrade istiyorsun? Tamam geliyorum, yirmi K damage hasar vereceğim. Ama sonra. <laughs> Gel buraya box koy. White koy. Pilar koy. Barsil koy. Barsil ne ya? Ha, barikatmış. Barsil diye okudum. Box koy. Box eldiveni. Derdim. Para bitti. Ey, beş nokta beş K. Ha, beş K yapsaydın oyunu ne olacaktı? on K bile artmamış arkadaşlar ya. Şu işe bak. Bir işçi daha tutsam bir K zar zor yapıyorlar zaten. E bu sefer yok edin ya. Titan T V ben bak o kadar ya. Lift. Oyun bug'a giriyor. Box para bitti. Ne istiyor bu? Aa, onun şeyini istiyor. Hadi çok az kaldı. Yok ya, bir tane daha upgrade atmamız gerekecek. Yani bu da ne? yüz K'ya ihtiyacımız var demek. Ya üf, şimdi yüz K uğraşacağız.
yüz k on yıl gelmez. Ya az para veriyor oyun zaten arkadaşlar. E bak para bile bitti ya. yirmi k Sp- Speakerman mi? Peki o Titan Speakerman'se? <laughs> Tamam, Speakerman alacağım yirmi K'ya. Öldürürüz bundan sonra. yirmi K olana kadar Maxell'ler beklemek. Arkadaşlar ben burada bitireyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.